Merhaba arkadaşlar, umikids kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ne aldıklarımı göstereceğim. Ama önce sorumu soracağım.
Sor, sor, sor.
Bu nedir?
O nedir? O nedir ya?
Bu nedir?
Gerçekten o nedir?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Eğer bilirseniz yorumlara mutlaka yazın.
Aa, ben de çok merak ettim arkadaşlar. Cevabı ne zaman alacağız Mira Hanım?
Videonun sonunda cevabı söyleyeceğim.
Ah, videonun sonunu bekleyeceğiz.
Ama siz yorumları yine de yazın.
Tamam, yazalım. Ben yazıyorum. Ben şimdi girip yorumlara yazıyorum. Tamam. Evet, devam edelim.
Tamam.
Yazdım ben.
Tamam. Bugün ne aldıklarımı açacağım.
Bugün. Evet, bugün Mira kendine alışveriş yaptı.
Evet, ne aldıklarım.
Neler, neler aldın kendine? Kendi seçti.
Evet, gösteriyorum.
Göreceklerinizin hepsini kendi seçti. Göster bakalım.
Ben de bakmıyorum.
Hmm.
Bir şort, jimnastik şortu.
Bu ne? Şort.
Bu arkası.
Evet, jimnastik şortu. Kendi sevdi, beğendi.
Evet, kendim sevdim.
Evet, bunu şeyde de, Zumba'da da giyebiliriz, değil mi? Sonra o torbada, o torba tabii farklı farklı mağazalardan alındı. İçine koyduk hepsini. Evet, en önemlisi bu.
Evet, çok güzel bu.
Bundan çok istiyordu. Niye? Göster o içindekine. Ne işe yarıyor?
Şunu açalım.
Onu çevirerek açıyoruz. Sen içindekini göster sadece. Açmaya gerek yok.
Arkadaşlar şu içindeki şey.
Hı hı. İçinde bir boru var pembe.
Evet, onu çıkarabiliyorsunuz.
Hı hı.
Onu çıkarıp içine limon, salatalık, böyle limon, salatalık istediğiniz şeyi içine koyuyorsunuz. Tekrar kapıyorsunuz. Suyunuzun tadı limonlu su oluyor, salatalık su oluyor.
Evet.
Öyle.
Evet, tarçın da koyabiliriz, değil mi?
Evet, tarçınlı su.
Sağlıklı. Sağlıklı su yapıyoruz orada. Bekletiyoruz biraz içinde. Oo, yine dans zumba için, değil mi?
Bunu çok seviyorum. Hatta bunu ben tam açamıyorum.
Yarım atlet. Evet, sen onu biraz kendi başına zor mu giyersin acaba?
Yok.
<laughs> Nasıl giyiyorsun zumbada?
Ee, çok zor giyiyorum. Ee, öğretmenden yardım istiyorum.
Öyle mi? Doğru.
İsteyebilirim yani.
Hı hı. İsteyebilirsin yardım yani. Güzelmiş renkleri.
E, hatta bunu aldığımızda ben giy şey yaptım. Danstaydım.
Hı.
Bunu giydim, böyle bir gururlandım.
<laughs> Nerede giydin ya?
Zumba'da giy.
Sendeki başka ötekini mi diyorsun?
Ha evet, öteki.
Ha.
Ötekini giydim.
Evet.
Çiçekli var da benim aynısından.
Oo. Hmm, tarak çantası. Bu ne yapılıyor? Bu, bu çantayı bir göster bize. Bu çantanın içine e, dudak kremimizi koyuyoruz. Tarağımızı koyuyoruz.
Evet.
Değil mi? Çantamızın içinde gezdiriyoruz.
Ben saçlarımı açacağım. Dansta filan kızlar e, saçlarını filan tarıyorlar.
Karışıyor mu terden?
Su şeylerini alıyorlar.
He.
Yapış yapış oluyor saçları, tarıyorlar.
Ha, anladım. Tamam. Onun için kendine bir tarak ve çanta aldı. Şöyle bir göreyim bakayım şu tarağı.
Ben bakmıyorum.
Tarağımıza bakınız. Pony tarak.
Tarağımıza bakınız, buna bakınız.
Geçen sene okula da götürüyordun değil mi?
Evet.
Yine bunu götürebilirsin o zaman.
Hı hı.
Evet, şimdi. Doink doink o ne? Oo, havuz gözlüğü. Evet, ötekinin camları gitmişti artık.
Evet. Annemin gözlüğünü takıyordum ben.
Evet.
Annemin gözlüğü de e, su geçiriyordu.
Artık su geçiriyor olmaya başlamış. Sen kullandıktan sonra su geçirmeye başladı sanki o Mira.
Bu da çok parmak izi.
Hmm, o ayarlanabilir lastikli değil.
Evet arkadaşlar, arkasında hiçbir şey yok.
Değil mi? Silikon lastikli.
Ama çok sıkmıyor yani. Şöyle çok uzuyor.
Evet.
Çok rahat.
Değişik. Bunu ilk defa gördük.
Evet.
Güzelmiş renkleri. Elbisenin renklerine uydu. Saçındaki toka da. E senin bu renk bikinilerin de var.
Ve evet, bikinilerim var çok.
O renk uyuyormuş.
Şöyle
Bakalım başka var mı şeyler? Hmm, evet. Bu nedir? Bunu soralım bakalım. Bu nedir?
söyleyeyim mi? Söyle.
Bu nedir? Bir tane daha var bundan. Göster bakalım bize.
Ya.
Evet, videonun sonunda açıklayacağız. Bu nedir? Bu nedir?
Evet, bunlar nedir? Videonun sonunda bunları size söyle.
Bilin bakalım. Yorumlara yazsınlar ama değil mi?
Evet, ya yazın.
Tahmin. Tahmin yürütün bakalım. Bunlar nedir? Koy bakalım kenara.
Videonun sonunda söyleyeceğiz biz.
Tamam.
Bunlar da çok güzel.
Videonun sonunda ne olduğunu açıklayacağız. Ha evet, bunları dayanamadı, arabada açtı. Kutusundan çıkarttı. Bu neydi? Can mı? Adı var mı?
Tabii ki daha.
Bilmem. <laughs> Adını koyacak mıyız efendim? Dur bakalım, bir şuna bir bakalım yakından.
Şöyle Esmer. Adı da Esme.
Esmer bir çocuk. Esmeralda olsun.
Esmeralda.
Olmaz mı?
Esmeralda kızın ismi olsun.
Kız da mı esmer? Bunları dayanamayıp anneannesi aldı, değil mi? Yoksa ben almıyordum bebek. Dayanamadı, aldı. Bir de bunu görelim bakalım yakından. Ay şunun ikisini bir yan yana görelim bakalım.
Love, love. Çok güzel eş oldular. Çok.
Bakayım. Küçük bebeğimiz yokmuş.
Evet, yok.
Ya çok yazıktı.
Böyle tombalaklar var.
Ya yazık.
Ee,
Hiç küçük bebeği yokmuş Mira'nın. Başka daha var mı ya?
Ha, takı aldık. Onları ben unuttum.
Şimdi en tatlısını gösteriyorum.
Takılara bak. Takılara bakalım. Ay evet, bu anahtarlığı görmelisiniz. Çok şekerdi bu. Gözlerine bakalım şunun. Bunu çantana takacaksın herhalde, değil mi?
Çok tatlı bir şey. Evet.
Başka?
Ben kendime yüzük seti aldım arkadaşlar.
Ha, bakalım takacak mıyız? Böyle alıyor bazen Mira ama sonra onları unutuyor.
Ay.
Ay o da kolye. Dur çekme çekme. Kopacak.
Koptu bu.
Kopmadı. Koptu mu? Yok canım, takılmış. Dur şunun içinden çıkartalım. Heh. Bakalım.
Şöyle bilezikli.
Bir gösterelim bakalım.
Bu da bilezik. Halkal takımı da vardı.
Tut bakalım şöyle. Neler varmış üstünde bir çekelim.
O.
Halhal mı bu? Halhal da olabilir. Hı?
Çıkarayım ben size.
Güllü. Halhal olarak takabilirsin sanki onu.
Çıkarayım mı?
Çıkar. E çıkartıp kullanabilirsin artık onları.
Ha.
Ne yap, saklayacağım mı?
Ne saklayacağım, evet.
Aa, onu çektin çıkarttın ya, büyüdü. Küçült. Arkası bunun klipsli bak. Heh.
Ha evet.
Evet, klipsli.
Buraya. Sadece bunu gör.
Hmm, ben de takabilir miyim onları?
Hayır.
Yıldızlar falan.
Takabilirsin ama şöyle büyüt bunu.
Evet ama bir büyüt bir küçült, onlar birazcık şey oluyor sonra, kırılıyor.
Evet.
Bence hiç ayarını bozma onların. Kırılmasın, sakla. Şurada yüzük kabı yaptım ben sana bak Miracığım. Burada. Bu yüzük kabımızın içine onları koyabiliriz.
Koyabiliriz. Koyayım ben.
Koyacağım, koy bakalım. Evet, bu Mira'nın yüzük kabı.
Şöyle çıkaralım diğerinde.
Şu panda yüzüğü gösterelim mi? Çok tatlı.
Gösterelim.
Bu panda yüzük çok tatlı.
Araya küpeler de karışmış.
Ah evet. Bu pandayı ben de takmak istiyorum arada bir. Olur mu?
Tak tak. Aynısının fili, zürafası falan da vardı arkadaşlar. Biz bu pontişi beğendik.
Başka? Ha, bir de kolye kaldı galiba.
Yok ya, daha var içinde.
İstiridye kolye. Bir görebilir miyiz onu da? Bu sene çok modaymış bunlar. Bir bakalım şöyle.
Dur şurada kaldı bir şeyleri.
Hmm, bir boynuna tut bakalım.
Ay çok dağılıyor.
Bir boynunda görelim. Göremedik. Hmm, çok tatlı, minik. Evet Mira, güzel şeyler almışsın.
Aa.
Onu da kolye yerine tak bakalım. Burada da kolye yerimiz var.
Çok narin yani.
Kolye ve toka yerimiz burası. Başka da mı var?
Anne unuttun mu?
Unuttum ben ne? Vallahi unuttum. Sen ne kadar çok şey almışsın. Uzun süre alışveriş yok. Aa, doğru. Bir de böyle bir bilezik alınmış.
Toka aldım, onu sabırsızlıkla göstermek istiyorum.
Bakayım kolunda. Wow, güzelmiş.
Toka aldım kendime.
Toka. Ay toka da şıkır şıkır. Hı?
Ters tutuyorsun.
Aç bakalım. Tut bakalım. Şöyle bir kafaya takalım bakalım. Vay, dur bakayım.
Ama böyle taşlı şeyler biraz çok fazla dolanabiliyor.
Evet, son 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 son. Ne varmış?
Yok.
Son değil mi?
Yok.
Hadi canım.
Yok değil.
Son.
Takıyorum.
Tak bakalım. Vay, bir de yüzük alınmış. Aa, taş mı bu? Taş, şu da sedef galiba. Güzel.
Evet.
Hadi canım, artık bitti.
Bitmedi. Aldım ya bir tane daha bilezik minik şöyle.
Ne aldın?
Hal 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 hal.
Hal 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 hal.
Hal hal hal.
Hal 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 bakalım. Ha.
Hani en son ben gittim kasaya ödedim.
Ha, bakayım bir çıkart da görelim, çok merak ettik. Ben de meraklıyım.
Boing boing boing.
Ya kandırdı bizi.
<laughs>
Ben de diyorum bu kadar çok şey almamıştı ya. Bizi kandırdı. Süper.
Bunu, şimdi bunları söylüyoruz.
Bunların hepsini kendi seçti. Ben hiç karışmadım bu sefer. Evet evet. Bilen var mı acaba? Dur bakalım. Yorumlarda bakacağız şimdi.
Evet.
Tak bakalım eline. Tak bakalım eline.
Arkadaşlar.
Bize önce bir hareketleriyle göster. Bir de böyle. Değil mi? Evet. Bunlar ne biliyor musunuz? El paleti.
Evet. Bu da
El paleti. El. El paleti. Bakayım.
böyle.
Ya daha hızlı yüzüyormuşsun. Daha seri. Hu hu hemen. Da- dalarken süper olabilir Mira.
Ama e, evet.
Evet. Ayağına palet bulamadık Mira'nın.
İyice böyle gidersin. Oy Allah.
Ama gerçekten ayağına palet bulamadık. El paleti bulduk.
Parmağı buralara sığmayanlar için şöyle.
Konuşamadım. Ne yapsın? Almasınlar.
Alsın.
<laughs> Orası olmaz, altı orası. Parmakları buraya geçiriyoruz üste.
Evet, buraya geçiyoruz.
Şöyle. Ben takayım bakayım. Ay benim sığmadı, dur. Bunları ben de kullanacağım. Tamam mı? Evet bak, bunu böyle de kullanabiliriz. <laughs> Evet. Mira beni sinirlendirirse mesela, değil mi? Bak gel gel gel. Sen sen yoksa sen yoksa ödevlerini bitirmedin mi? Ha? Ha? <laughs> Ha? Evet, bu böyle çok yönlü bir şey. El paleti. Evde anneler kullanabilirler. Çot çot.
Çok çok.
<laughs> Çot çot. Çot çot. Evet süper, sevdim bunu ben. Çot çot. <laughs> Çot.
Çocuk çok iyi karşılık veriyor.
Bay bay arkadaşlar. Biz bununla bir çalışacağız. Çot çot. Çot çot. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Çot çot. <laughs> Çot çot.
<laughs>